<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi size kış uykusuna yatan hayvanları öğreteceğim. Hayvanlar niye kış uykusuna yatar? Kışın hayvanların vücut ısılarını korumaları gerekir. Ve bunu yemek yiyerek yaparlar. Ama kışın yeterince yemek yok. Bu yüzden hayvanlar uykuya dalıyor. Şimdi kış uykusuna yatan hayvanları sayalım. Mağarada ayı yatıyor. Toprağın altında ama köstebek değil de kirpi yatıyor. Peki yine toprağın altında bir köstebek yatıyor. Bir de yılan yatıyor. Burada da ne var arkadaşlar bilmiyoruz. Sincap ağacın külünde. Bir de bu suyun içinde bir köpek balığı. Bir de suyun içinde yine bir. Görüyor musunuz kaplumbağa? Ve yarasa. Bay bay.